ELAZIĞ'DA iki ayrı mahallede çıkan ev yangınları olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü.
ELAZIĞ'DA tek katlı metruk bir evde çıkan yangını itfaiye ekipleri kısa sürede söndürdü. Olay Merkez Yeni Mahalle Kanalüstü Sokak'ta meydana geldi. İddialara göre depremde hasar gören metruk bina henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yanmaya başladı. Dumanları ve alevleri gören komşular durumu Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kontrol altına alarak söndürdü. Olayla ilgili geniş çapta inceleme başlatıldı. Öte yandan bir başka yangında akşam saatlerinde Sarayatik Mahallesi Adnan Orakçı Caddesi üzerinde bir binanın dördüncü katında meydana geldi. İtfaiye ekiplerine haber verilmesi üzerine binadaki yangın ekiplerce kontrol altına alındı.